Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi açtım, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım kahve falınıza neler çıkacak. Başlıyorum güzel insanlar. Benim diğer kanalımda Çay Falında dostlarım. YouTube'a Çay Falında yazarsanız çay videoları çıkıyor. Zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz abone olabilirsiniz o kanalıma da. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. İki tane çizme var burada. Siz ayağınıza iki tane çizme giyiyorsunuz. Bu çizme öyle bir sağlam çizme olacak ki hem işte hem aşkta. İkisini de sağlamlaştıracaksınız. Hem de çok özel, çok güzel bir şekilde sağlamlaştıracaksınız dostlarım. Yani onu belirteyim size. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bu iki tane işinizi çok güçlü, sağlam bir adım atıyorsunuz. Öyle söyleyebilirim size. Büyük bir isteğiniz var. Büyük bir muradınız var. Bu isteğinizi, muradınızı siz e, gerçekleştireceksiniz dostlarım. Yani muradınızı, dileğinizi gerçekleştiriyorsunuz ve yollarınız bir bir teker teker de açılıyor. Kafanız da rahatlıyor, keyfiniz de rahatlıyor. Kendinizi daha mutlu, böyle daha huzurlu hissedeceksiniz. Yani şu an hiç huzurunuz yok, kalmamış. Ama siz bu huzurunuzu gerçekleştiriyorsunuz ve yapıyorsunuz da dostlarım. Sırtınızda iki tane melek kanadı var. Koruyucu meleğiniz var iki tane. Bunların biri bayan, biri erkek. İkisi de o kadar güzel, o kadar güzel çıkmış ki sizi koruyup kolluyorlar, seviyorlar, sayıyorlar, değer veriyorlar ve çok temiz kalpli çıkmışlar. Yani koruyucu meleğiniz iki tane var sizin, onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burada büyük bir şemsiye açılıyor size. Böyle sizin kafanızı rahatlatacak, keyfinizi rahatlatacak kocaman bir şemsiye açılıyor, onu söyleyeyim. Rahata kavuşuyorsunuz, az kalmış.
Burada gözlüklü esmer bir bayan var. Zayıf, gözlüklü, esmer bir bayan. Bu bayan sizi çok seviyor, çok da değer veriyor, size dua ediyor. Siz onunla birlikte bir işbirliği yapacaksınız. Hem de çok güzel bir işbirliği yapacaksınız. Onu söyleyebilirim size. Burada bir tırtıl var ayağınızın dibinde. Bu tırtılı yakalıyorsunuz dostlarım. Tam ayağınızın dibinde bir tırtıl çıkmış. Sinsi bir tırtıl. Onu yakalıyorsunuz. Çok az kalmış yakalamanıza. Uzak yoldan e, sizin yatılı bir misafiriniz var arkadaşlar. Bu misafire çok sevineceksiniz ama. Yani bayağı böyle bir yüzünüzün e, güleceği bir misafir. Buna aşırı sevineceksiniz. İki tane at kafası var sizin arkadaşlar. Biri sağınızda, biri solunuzda. İki tane sizin muradınız var. Siz bu iki tane muradınızı gerçekleştiriyorsunuz hem de yapıyorsunuz dostlarım. Temmuz, Ağustos, Eylül ayı çıkmış. yedi, sekiz, dokuz. <laughs> Ya yedinci ay ya sekizinci ya dokuzuncu ayda fırsat ayağınıza kadar geliyor. Dibinize kadar geliyor. Bunu e, iyi değerlendirin derim dostlarım. üç tane fırsat gelebilir. Elinde sazını almış saz çalan biri var burada arkadaşlar. Sizin bildiğiniz biri var mı böyle müzikle uğraşıyor, saz çalıyor? Bu kişinin, bu müzikle uğraşan kişinin size çok güzel bir haberi var. Büyük bir haberi, büyük bir gelişmesi var. Bakın burada kara kara düşünen bir genç bir adam görüyorum. Uzun boylu, zayıf bir adam. Bu adam kara kara düşünüyor. Böyle o kadar çok düşünüyor, o kadar çok düşünüyor ki bu adamı biliyorsunuz kim olduğunu. Bu adama destek olacaksınız. Bu adama da siz yardım edeceksiniz arkadaşlar. Bayağı bir yorgun ve bitkin bir adam, öyle söyleyeyim size. Ya dokuzuncu ay ya onuncu ayda arkadaşlar bir şey satın alıyorsunuz siz. Artık bilemem ama bir imzalık bir işiniz var. Yani ya dokuzuncu ayda ya onuncu ayda e, bunu satın alıyorsunuz yani öyle söyleyeyim size. Çok büyük bir teklif geliyor size arkadaşlar. Çok şaşıracaksınız ama hayır diyeceksiniz. Çok büyük bir teklif.
Bu aşk teklifi geliyor mu? Bu bildiğiniz kişiden geliyor. Buna e, bayağı bir şaşıracaksınız. Yani öyle böyle değil, bayağı bir şaşıracaksınız arkadaşlar. Burada upuzun bir e, tüfek görüyorum ben. Siz güçleniyorsunuz. Sırtınızdaki, omzunuzdaki yükler gidiyor. O kadar çok güçleneceksiniz ki sizin arkanızdan konuşanlar, yorum yapanlar konuşamayacak ve yorum da yapamayacak. Çünkü onlara siz gücünüzü göstereceksiniz. Size hiçbir şekilde zarar veremeyecekler. Zarar vermeye çalışmışlar, başaramışlar, başaramamışlar. Ama şimdi hiçbir şekilde zarar veremeyecekler size. Onu söyleyeyim size. Huyunu değiştiriyor. Yani birinin huyunu hiç beğenmiyorsunuz. Böyle bir sevmiyorsunuz. O kişi size karşı böyle huyunu değiştirecek arkadaşlar. Ve buna e, çok da sevineceksiniz. Yani çünkü huyunu suyunu değiştiriyor. Seven insan e, bir şeyler çabalıyor. Bu da sevdiği için çabalayacak. Huyunu değiştirecek size karşı. Kendinizle alakalı ya da haneyle ilgili bazı sağlık sıkıntılarınız var mı dostlarım? Bu sağlık sıkıntılarını biraz ertelemişsiniz ama hızlandıracaksınız. Sağlık ihmale gelmez. En büyük zenginlik sağlık ve siz de bu sağlığınızı düşüne düşüne her şeyi toparlayıp her şeyi düzene yavaştan yavaştan bir sokacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bir değişim istiyorsunuz. İşinizde mi, özel hayatınızda, aile hayatında, sosyal hayatınızda mı? Yani bir değişim istiyorum. Bu değişimi yapmam lazım. Ee, bunu gerçekleştirmem lazım diyorsunuz. Ve yapacaksınız. Bu değişimi de gerçekleştireceksiniz dostlarım. Size çok çok da iyi gelecek. Sizin zayıf yönünüzü yakalamaya çalışıyorlar. Ama başaramayacaklar. İşte arkadaşlar çok dikkat edin. Pür dikkat edin. İşte sizin zayıf yönünüzü dediğim gibi yakalamaya çalışıyorlar ama hiçbir şekilde başaramayacaklar. Onu söyleyeyim, hiç hiçbir şekilde başaramayacaklar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Siz gücünüze güç katıyorsunuz. Yani artık hiçbir şey düşünmeyip tam böyle ileriyi düşüneceksiniz ve başaracaksınız da.
Burada iki tane anahtar var. İkisi de pırıl pırıl parlıyor arkadaşlar. Yani iki tane çok özel, güzel, müthiş bir anahtar çıkmış. Üçü de böyle pırıl pırıl size doğru geliyor ve size doğru böyle bir parlıyorlar arkadaşlar. Almak istediğiniz o <coughs> iki anahtarı alabilirsiniz. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Üzerinizdeki o ağırlığı, vesveseyi, yorgunluğu atıyorsunuz. Artık böyle bir besmele çekip başlıyorsunuz. Yeni bir iş alıyorsunuz siz. Bu hanenizden biri de alabilir arkadaşlar. Yeni bir iş alıyorsunuz. Böyle artık besmele çekip böyle bir başlıyorsunuz. Bu başlamak size çok hayırlı gelecek. Çok güzel bir iş alıyorsunuz siz. Bir ya da iki hafta içerisinde dostlarım sizin yüzünüz gülüyor. <clears throat> Hani bir ya da iki hafta içerisinde size bir rahatlama geliyor, hafifleme geliyor. Yüzünüz gülüyor. Kendinizi daha mutlu ve daha böyle bir de huzurlu hissedeceksiniz arkadaşlarım. Onu söyleyeyim size. <clears throat> Elinize dokuz rakamı tutuyorsunuz. Şöyle dokuz rakamı. dokuzuncu ay çok uğurlu bir ayınız sizin. dokuzuncu ayda şans kapınızı çalabilir. Şans kapınıza gülebilir. dokuzuncu ayı iyi takip edin. İyi göz ardı edin derim dostlarım. <clears throat> Siz büyük bir gezmeye bir yere gidiyorsunuz. Farklı bir şehre. Bu beş ay içerisinde. Yani kafanızda böyle bir plan var mı sizin? Yani beş ay içerisinde gidiyorsunuz ve bu gittiğiniz yerde bayağı böyle bir kafa dinleyip geri dönüyorsunuz. Yani beş ay içerisinde dediğim gibi çok özel bir yere gideceksiniz siz. Çok güzel bir nişana katılıyorsunuz. Bu nişan size çok uğurlu gelecek, çok şanslı, çok da bereketli gelecek. Çok güzel bir nişana katılıyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Sizi böyle korkutan biri var mı arkadaşlar? Konuşmalarıyla mı, hareketleriyle mi böyle tehdit mi ediyor sizi? Bunu göz ardı etmeyin. <clears throat> Böyle bir sıkıntınız varsa ailenize ya da çok sevdiğiniz birine söyleyin, destek alın, şikayet edin. Maruz kalmayın, onu söyleyebilirim. Cezalandırıyorsunuz. Şu an hayatınızdaki kişiyi cezalandıracaksınız. Bu kişi çünkü hak etmiş. Ben bunu bir e, cezalandırmam lazım diyorsunuz ve cezalandıracaksınız dostlarım. Bakalım e, tabaktan neler çıkacak.
Evet. Dileğinizle niyetiniz iki kişi dahil oluyor. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak. Niyetinize, dileğinize dediğim gibi iki kişi dahil oluyor. Yani dileğinizin e, size desteği var. Yani dileğinizin olması için size destekler var. Onu diyeyim size. Bakın e, bu da tabağınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sizi gerçekten üzen biri olmuş ama buna çok üzülmüşsünüz. Sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok yıpratmış ki. Ama şimdi bin pişman. Sizi yıprattığı için, sizi üzdüğü için şimdi bin pişman. Yani onu net söyleyeyim size dostlarım. <laughs> Ama bu kişi sizi arayacak biliyor musunuz? Siz hiçbir şekilde bunu kabul etmeyeceksiniz. Çünkü bu kaçıncı af dileyişi, bu kaçıncı özür dileyişi. Derdinizi aradığınız dermanı buluyorsunuz. Çareyi de buluyorsunuz ve e, dermanı da buluyorsunuz arkadaşlar. O yüzden diyorum ya, acele etmeyin. Siz istediklerinize yavaş yavaş adım adım ulaşacaksınız. Burada küt saçlı esmer bir bayan tanıyor musunuz? Size bir sürprizi var. <clears throat> Bu sürprize çok sevineceksiniz. Gözlüklü, düzeltiyorum, gözlüksüz küt saçlı esmer <clears throat> zayıf bir bayan. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kısa boylu bir bayan var. Bayağı kısa. Karşınıza geçip size çok büyük bir şey anlatacak. Genç kısa boylu bir bayan. Saçları böyle erkek başı gibi diyeyim. Size bayağı böyle bir karşınıza çıkıyor. Size bayağı böyle bir de e, bir şeyler anlatacak arkadaşlar. <clears throat> Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Yardım ettiğiniz gizli yardımlarınız var mı? Zaten bunlar gizli yapılır. Yardımlarınızı devam ediyorsunuz. Bunların mükafatını alacaksınız siz arkadaşlar. <clears throat> Birinin yüzünden kafayı yiyeceğim diyorsunuz. <laughs> Yani biri var ki sizi bayağı böyle bir üzüyor. Moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Ben bunun yüzünden resmen kafayı yiyeceğim diyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> O yüzden artık buna izin vermeyeceksiniz. Verdim verdim. <clears throat> Üzülen taraf ben oldum. Artık izin izin vermeyeceğim diyorsunuz ve vermeyeceksiniz de dostlarım.
Çok çabalıyorsunuz bir şey ama olmuyor. Böyle o kadar çok o kadar çok çabalıyorsunuz ki çabalıyorum olmuyor, çabalıyorum olmuyor, ilerlemiyor. Ama ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Yani gönlünüz, içiniz rahat olsun, hiç merak etmeyin, ilerleyeceksiniz. Böyle evin içinde siz böyle bir huzur istiyorsunuz. Huzurunuz çok kaçmış. Bu huzuru siz e, toparlayacaksınız. Bu kaçan huzurunuzu hiç merak etmeyin, e, toparlıyorsunuz dostlarım. Evin içerisinde hane içine büyük bir sürpriz giriyor. Bu sürprize çok sevineceksiniz. Yani hane içine müthiş, çok özel, güzel bir sürpriz giriyor arkadaşlar. Yağmurdan kaçarken doluya tutulacak. Yani sizi üzmüş gitmiş, sizi yağmur zannetmiş. Ama doluya tutuluyor ve çok pişman olup geri dönüyor. Yani kürkçü dükkanına geri dönüyor. Ama tabii ki siz de kabul etmeyeceksiniz arkadaşlar. Oh ne ala memleket, öyle değil mi dostlarım? Aranızdaki samimiyeti bitiriyorsunuz. Yakın bir arkadaşınızla aranızdaki dostluğu, samimiyeti bitiriyorsunuz ve e, kafanızı da rahatlatıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu samimiyeti bitiriyorsun çünkü o kişinin artık size karşı böyle samimiyetsiz olduğunu anlayacaksınız. Ve bitireceksiniz. Büyük bir <coughs> gelişme var hayatınızda. Yani muhteşem bir gelişme. Sizi mutlu edecek, sizi böyle sevindirecek çok muhteşem bir gelişme var arkadaşlar. Şu an hayatınızdaki kişiyle beraber bu gelişmeyi yaşayacaksınız siz dostlarım. İyiyken kötü olmak istemediğiniz biri var. Üçüncü bir kişi aranızı bozuyor. Sizin arkadaşınızla, onu söyleyeyim size. İyiyken kötü olmak istemiyorsunuz. Kim aranızı bozuyorsa onu aradan çekeceksiniz. Zıplıyorsunuz. Şu an çalıştığınız iş yerinde bir terfi var dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.